Geçmiş olsun.
Bayraklı'da yıkılan binalarda arama kurtarma çalışmaları devam ederken Bornova Belediyesi depremzedelere yardımlarını sürdürüyor.
Ben bu duyarlılıktan dolayı gerçekten bu ülke hiçbir zaman sırtı
Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ, İzmir depreminin yaralarını sarmak üzere Aşık Veysel Rekreasyon Alanı ve Bornova Şehir Stadı'nda kurulan yardım çadırlarını ziyaret ederek depremzedelerle görüştü.
set üstü tertemiz duygularla yazılmış bir.
Bu masalarda vatandaşların ihtiyaçlarını karşıladıklarını dile getiren İduğ, ekiplerimiz 24 saat çalışmaya devam ediyor. Depremzedelerimizle tek tek ilgileniyoruz. Vatandaşlarımızdan gelen bilgiler doğrultusunda ihtiyaç haritasını sürekli olarak güncelliyoruz dedi.
Bunların ihtiyaç var. Evet, o kavanoz mamalar.
Özellikle gıda yardımlarının hayati önemde olduğunun altını çizen Başkan İduğ, tüm vatandaşlarımıza çağrı yapıyoruz. Şimdi dayanışma zamanı. Bütün vatandaşlarımızdan destek bekliyoruz. Bu zor zamanları atlatmak için el birliğiyle çalışmalıyız ifadelerini kullandı.
Biz bugün meyve dağıttık, sandviç dağıttık.